Ataması yapılmayan öğretmenler aylardır seslerini duyurmaya çalışıyor.
Yapılacak olan 20 bin atama bu sene emekli olan ve Haziran'da emekli olacak kadro boşluğunu doldurmayacak.
Yüzlerce öğretmen yeniden Ankara'da buluştu. Ek 40 bin atama isteyen öğretmen adayları, ataması yapılmayan müzik öğretmenlerinin sözlerini yazdığı Ata Bizi Erdoğan şarkısını söyledi.
Öğretmenler 9 aydır bekledi. Takvim belirlenmedi ki sıra bize gelmedi. Ata bizi Erdoğan.
Sendika başkanlarının da katıldığı eylemde öğretmenler 20 bin sözleşmeli öğretmen atamasının son yılların en düşük sayısı olduğunu söyleyerek Milli Eğitim Bakanlığı ile Hazine ve Maliye Bakanlığı'na tepki gösterdi.
8 yıldır atama bekliyorum ben, artık bu çile bitsin istiyorum.
Hayatımızı düzene sokmak için, hayalimiz olan öğretmenlik mesleğini yapmak için buraya geldik.
Buradan Cumhurbaşkanı'na ve Milli Eğitim Bakanı'na sesleniyoruz. İstediğiniz bütün kriterlere sahibiz. Daha ne istiyorsunuz?
Ataması yapılmayan binlerce öğretmen sık sık sloganlarla taleplerini dile getirdi. Ek atama için öne sürülen kaynak yetersizliği açıklamalarına da tepkiliydi öğretmenler.
%7'lik büyüme talebimiz olan ek 40 bin atama için öne sürülen kaynak engelini ortadan kaldırmıştır. 500 bin öğretmenin aklında tek bir soru var. Öğretmenler onlara en çok ihtiyaç duyulan zamanda atanmayacaksa ne zaman atanacak?
Eğitim Bir Sen Genel Başkanı Ali Yalçın bu sese kulak verin diyerek seslendi yetkililere.
Öğretmenler tekrar tekrar KPSS'ye zorlanmamalı. Neden ücretli öğretmenlikle açık kapatılmaya çalışılıyor? Yol yakınken ucuz işçilik kurnazlığına sapılmasın, güvencesiz çalıştırmadan vazgeçilsin. Eğitimde kalite, ülkede huzur, alın terine saygı için gelin bu sese kulak verin.
Öğretmenler 9 aydır bekledi. Takvim belirlenmedi ki sıra bize gelmedi. Ata bizi Erdoğan.